Fiyat etiketinde rakam aynı kalsa bile sadece aylık ödemede yapılacak küçük bir değişiklik bir modelin satış kaderini baştan yazabilir. İşte bu yüzden bugün açıklanan Togg T10F fiyatlarını salt liste rakamı olarak değil, arkasındaki gerçek hayat matematiğiyle birlikte inceleyeceğiz. Ve birazdan T10F'in 3 versiyonundan hangisinin paranın karşılığını en iyi verdiğini net bir hesapla ortaya koyacağım. Merhaba, ben Hüseyin Kızıloğlu. Burası Hızlışarj. Eğer elektrikli otomobillerde fiyat, menzil ve finansman gerçeğini en net şekilde öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Sizden ricam bu emeği desteklemek için videoyu beğenmeniz, abone olmanız ve yorumlarda fikrinizi paylaşmanız. Çünkü bu kanalın gücü sizlerin katkısıyla büyüyor. Önce rakamları koyalım. Resmi konfigüratöre göre T10F V1 RWD standart menzil 1 milyon 860 bin liste fiyatı, 1 milyon 918 bin anahtar teslim fiyatı. T10F V1 RWD uzun menzil 2 milyon 170 bin liste fiyatı, 2 milyon 268 bin anahtar teslim fiyatı. T10F V2 RWD uzun menzil 2 milyon 345 bin liste fiyatı, 2 milyon 393 bin anahtar teslim fiyatı. Karşılaştırma için T10X tarafında güncel fiyatlara bakalım. V1 standart 1 milyon 952 bin, V1 uzun 2 milyon 262 bin, V2 uzun 2 milyon 428 bin. Tesla Model Y Türkiye'de fiyat olarak farklı bir tablo çiziyor. Resmi Tesla Türkiye sayfasındaki vergiler dahil tahmini anahtar teslim rakamlar 2 milyon 305 binden başlıyor ve donanım yükseldikçe 4 milyon 418 bine kadar çıkıyor. WLTP menzil değerleri ise 500 ile 622 kilometre aralığında değişiyor. Yani kağıt üzerinde Tesla Model Y ile Togg T10F arasında menzil açısından büyük bir uçurum yok. Asıl fark fiyatlandırmada ve donanım seçeneklerinde ortaya çıkıyor. Şimdi T10F'in teknik temelini sade bir zemine oturtalım. Tüm versiyonlarda RWD yani gücün arka tekerleklere aktarıldığı düzen var. Bu kuru zeminde daha doğal bir itiş ve direksiyonda daha az çekme etkisi sağlarken kaygan zeminde ise elektronik çekiş kontrol sisteminin devreye girme ihtiyacını arttırıyor. Motor gücü 160 kW yani 218 beygir. Burada kilowatt anlık gücü temsil eder. Bunu evdeki musluğun suyu ne hızla akıttığı gibi düşünebilirsiniz. Kilowatt saat ise toplam enerji kapasitesini ifade eder. Yani musluğun doldurduğu depo kaç litre alabiliyor. Standart menzilli batarya 52.4 kWh kapasiteye, uzun menzilli paket ise 88,5 kWh kapasiteye sahip. Menzil tarafında WLTP döngüsüyle ölçülen değerler şöyle. Standart menzil 335 km, Uzun menzil ise jant boyutuna göre 610 ile 623 km arasında değişiyor. WLTP Avrupa'da standartlaştırılmış bir laboratuvar testi. Amacı tüm markaların verilerini aynı koşullarda kıyaslanabilir hale getirmek. Ama günlük hayatta bu değerler sürüş hızınız, aracın yükü, hava sıcaklığı ve yol şartlarına göre farklılık gösterebilir. Tıpkı telefonunuzun katalogda 20 saat pil ömrü yazmasına rağmen sizin kullanımınızda gün içinde çok daha erken bitmesi gibi. Boyutlara bakarsak T10F 4830 mm uzunluğunda, 1880 mm genişliğe ve 2890 mm aks mesafesine sahip. Bagaj hacmi 505 litre. Arka koltuklar yatırıldığında 1350 litreye ulaşıyor. Bu ölçüler sedan görünümüyle SUV pratikliğini birleştiren fastback sınıfına işaret ediyor. Şarj tarafında T10F 11 kW AC dahili şarj cihazıyla geliyor. Bu 3 fazlı ev veya iş yeri şarj istasyonunda her saat başına yaklaşık 11 kWh enerji yüklenmesi demek. DC hızlı şarj desteği ise 180 kW'a kadar çıkabiliyor. Katalog verisine göre %20'den %80'e yalnızca 28 dakikada dolum sağlanıyor. Bu da 88,5 kWh'lik bataryanın yaklaşık 53 kWh'lik kısmının yarım saate yakın sürede şarj edilebildiğini gösteriyor. Burada önemli bir ayrımı yapmak lazım. Maksimum 180 kW değerine yalnızca kısa süreli ulaşılıyor. Batarya ısındıkça şarj hızı kademeli olarak düşüyor. Ortalama güç yaklaşık 114 kW civarında. Yani veriye bakarken maksimum ile ortalama arasındaki farkı bilmek gerekiyor. Trugo istasyon ağıyla 81 ilde hızlı şarj imkanı sunulması da bu tabloyu tamamlıyor. Peki bu menzil, batarya ve fiyat nasıl bir resim çiziyor? İşte işin özü burada başlıyor. T10F standart menzil 52.4 kWh batarya, 335 km WLTP menzil, anahtar teslim fiyat 1 milyon 918 bin. Kilometre başına maliyet yaklaşık 5727 lira. Kilowatt saat başına maliyet yaklaşık 36.600. T10F V1 uzun menzil 88,5 kWh batarya, 623 km WLTP menzil, anahtar teslim fiyat 2 milyon 268 bin. Kilometre başına maliyet yaklaşık 3639. Kilowatt saat başına maliyet yaklaşık 25.600. T10F V2 uzun menzil 88,5 kWh batarya, 610 km WLTP menzil, anahtar teslim fiyat 2 milyon 393 bin. Kilometre başına maliyet yaklaşık 3924, kilowatt saat başına maliyet yaklaşık 27.000. Bu tablo bize şunu söylüyor. Standart menzilli versiyon giriş fiyatı en düşük olan model gibi görünse de kilometre başına en pahalıya gelen seçenek oluyor. Uzun menzilli V1 ise hem menzil hem fiyat açısından en dengeli noktada duruyor. Yani başlangıç fiyatına bakarak daha ucuz denilen model aslında menzil karşısında daha pahalıya mal olabiliyor. Tesla Model Y ile kıyasladığımızda tablo daha da netleşiyor.
Türkiye'de vergiler dahil 2 milyon 305 bin liradan başlayan fiyatlarla 500 kilometrenin üzerinde menzil sunan Model Y kilometre başına yaklaşık 4611 lira maliyet çıkartıyor. Long Range ve performans gibi güçlü versiyonlara çıktığınızda ise bu değer kilometre başına 5000 liranın üzerine yükseliyor. Bu rakamlar T10F V1 uzun menzilin özellikle fiyat ve menzil dengesinde Tesla ile yan yana durabildiğini, hatta bazı senaryolarda daha avantajlı olduğunu gösteriyor. Kilometre başına maliyet dediğimiz rakam aslında yalnızca katalogda yazılı bir sayı değil. Gerçek hayatta sizin yolculuk güvenliğinizi doğrudan belirleyen bir ölçü. Örneğin 335 kilometre menzilli bir otomobille Ankara-İstanbul rotasına çıktığınızda yolda en az bir kez şarj durağı planlamak zorundasınız. Ama 610-623 kilometre menzil sunan uzun menzilli paketlerde aynı hattı hiç şarj molası vermeden bitirmek mümkün. Yani bu basit gibi görünen hesap aslında kaç kez şarj için duracağınız sorusuna verilmiş net bir cevaptır. Benzer bir bakış açısını kilowatt saat başına maliyette görüyoruz. Uzun menzilli paketlerde kilowatt saat başına 25-27 bin lira bandı segmentine göre rasyonel bir seviyede. Standart menzilde ise bu rakam 36 bine kadar çıkıyor. Neden? Çünkü küçük batarya paketleri sabit üretim ve donanım maliyetlerini aynı oranda taşıyor. Bu da birim enerji başına fiyatı yukarı çekiyor. Bu durumu en kolay şu örnekle açıklayabiliriz. Bir telefonun 64 GB hafızalı modeli aynı serinin 128 GB versiyonuna göre oransal olarak daha pahalıya gelir. Çünkü üretim hattındaki sabit giderler küçük kapasiteye daha fazla yük bindirir. Aynı mantık elektrikli otomobillerde batarya paketleri için de geçerli. Peki günlük yaşamda bu neye karşılık geliyor? Standart menzilli T10F ile yaz kış koşullarında şehir içi 280-300 km civarında bir kullanım gerçekçi. İstanbul'da her gün 30 kilometre gidip gelen biri için bu haftada 2 kez şarj demek. Uzun menzilli versiyonlarda ise aynı kullanıcı haftada bir kez şarj ederek işini görebilir. Hatta yaz aylarında klimanın kapalı olduğu daha ideal şartlarda 650 kilometreye yaklaşan kullanıcı deneyimleri görmek mümkün olacak. Şarj hızına geldiğinizde katalogda yazan 28 dakikada %20'den %80'e ifadesi kulağa gayet iddialı geliyor. Ama batarya kimyasının doğası gereği şarj eğrisi doğrusal değildir. Yani ilk 15 dakikada şarj çok hızlı ilerler, son 10 dakikada ise batarya koruma için hızını düşürür. Bunun pratikteki karşılığı şu: uzun yolda bir kahve molası verdiğiniz 20 dakikada araca yaklaşık 300 kilometrelik menzil ekleyebilirsiniz. İşte bu menzilin gerçek hayattaki değerini katlayan bir unsur. Çünkü otomobilin katalog menzili kadar kısa sürede tekrar yol alabilmesi de kullanıcı deneyimini belirliyor.
Tüm bu tabloyu yan yana koyduğumuzda net bir sonuç çıkıyor. T10F'in uzun menzilli paketleri fiyat ve menzil dengesinde daha avantajlı bir yerde duruyor. Tesla Model Y ile kıyaslandığında özellikle V1 uzun menzil versiyonu kilometre başına maliyette Tesla ile neredeyse kafa kafaya bir tablo çiziyor. Yani teknik açıdan Togg rakibini yakalamış durumda. Ama Togg'un asıl farkı birazdan anlatacağım finansman seçeneklerinde ortaya çıkıyor. Çünkü otomobil alımında tüketiciyi asıl yönlendiren şey çoğu zaman etiketteki milyonluk rakamlar değil, her ay cebinden çıkacak ödeme tutarıdır. İşte burada kritik cümleyi tekrar düşünmek gerekiyor. Fiyat etiketinde yazan rakam aynı kalsa bile aylık taksitteki ufak bir değişiklik bir modelin kaderini değiştirebilir. Çünkü insanlar genellikle kaç para veriyorumdan önce aylık ne ödeyeceğim sorusuna cevap arar. Togg da bu noktada T10F için açıkladığı özel finansman kampanyalarıyla farkını ortaya koyuyor. Örneğin bireysel kullanıcı için 200 bin krediye 12 ay vadeli %0 faiz seçeneği var. Bu planın aylık ödemesi 16.667 liraya denk geliyor. Büyük tutarlara çıktığınızda 1 milyon 500 bin krediye %2.89 faizle 48 ay vade seçeneği sunuluyor. Bunun da aylık geri ödemesi 67.921 lira. Bir başka seçenek ise 1 milyon krediye %2.79 faiz oranıyla yine 48 ay vade, aylık ödeme burada 44.278 lira. Kurumsal kullanıcı tarafında da tablo benzer. Yine 200 bin için 12 ay %0 faiz seçeneği sunulurken 1 milyon 750 bin krediye %2.99 faiz oranıyla 48 ay vadede aylık 71.054 lira ödeme planı mevcut. Bu finansman paketlerinin altını çizmek lazım. Liste fiyatı rakiplerle çok da farklı olmasa da ödeme planındaki bu esneklik sayesinde tüketici gözünde ulaşılabilirlik algısı bir anda değişiyor. Bugün başka markalarda benzer kapsamlı finansman seçenekleri bulmak çok kolay değil. Burada tarafsız bir noktayı da belirtelim. Elbette finansman tek başına bir aracın motor gücünü, batarya kapasitesini veya donanım kalitesini yükseltmez. Ama tüketici kararında bazen teknik detaylardan çok daha güçlü bir etkiye sahip olur. Çünkü günün sonunda insanlar aslında bir otomobil değil, her ay ödeyecekleri taksit planını satın alırlar. Bu yüzden Togg'un sunduğu %0 faizli ve uzun vadeli seçeneklerin psikolojik etkisi fiyat etiketinde yazan milyonluk rakamlardan çok daha fazladır. Sonuç olarak T10F'in fiyat konumlanmasına baktığımızda 3 farklı profil karşımıza çıkıyor. Standart menzil versiyon şehir içi kullanıcı için giriş noktası ama kilometre başına maliyet yüksek. V1 uzun menzil hem kilometre hem kilowatt saat başına maliyet açısından rasyonel orta nokta. V2 uzun menzil ise donanım yükseltisiyle beraber finansman kampanyaları sayesinde cazibesi artan bir seçenek.
Tesla Model Y ise performans, yazılım ekosistemi ve marka gücüyle öne çıkıyor. Ancak fiyat ve menzil denkleminde Togg özellikle V1 uzun menzil paketiyle daha ulaşılabilir dengeyi yakalamış durumda. Sonuçta bugün otomobil tercihinde yalnızca teknik veriler değil, finansman kolaylıkları da belirleyici hale gelmiş durumda. T10F'in sunduğu bu ödeme seçenekleri etiketteki fiyatı değiştirmeden tüketiciye ulaşılabilirlik hissi veriyor. Bu piyasada rakiplerinden ayrıldığı en güçlü noktalardan biri. Ben Hüseyin Kızıloğlu, burası Hızlı Şarj. Bu videoda T10F'in açıklanan fiyatlarını, menzil fiyat dengesini, kilometre ve kilowatt saat başına maliyetlerini ve özellikle finansman planlarının günlük yaşamda ne anlama geldiğini tarafsızca analiz ettik. Görüşleriniz benim için çok değerli. Yorumlarda kendi değerlendirmenizi yazın. Sizce T10F bu şartlarda tercih edilir mi? Videoyu beğenir, kanala abone olur ve bildirimleri açarsanız Hızlı Şarj ailesi daha da büyür ve ben de sizlere çok daha güçlü içerikler sunmaya devam ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, güvenli ve keyifli sürüşle kalın, teknolojiyle kalın arkadaşlar.